Kıymalı patlıcan yemeği. Patlıcanların acısını almak için derin bir kaba tuzlu su yapın. dört adet patlıcanın baş kısımlarını kesip kabuklarını alaca soyun. Soyduğunuz patlıcanları irice doğrayıp tuzlu su dolu olan kabın içine bırakın. iki adet çarliston biberin çekirdekli kısımlarını alıp irice doğrayın. bir adet soğanı yemeklik doğrayın. Sarımsakların kabuklarını bıçak yardımıyla ezerek çıkarın ve ince doğrayın. iki adet kabukları soyulmuş domatesi irice doğrayın. Tencereye ocağa alıp ısıtın. Isınınca iki yemek kaşığı zeytinyağını ve doğradığınız soğanları ekleyip bir iki dakika kavurun. Biberleri ve iki yüz elli gram kıyma ilave edip iki üç dakika daha birlikte kavurun. Tuzlu suda beklettiğiniz patlıcanları yıkayıp süzün ve tencereye ilave edin. En son domatesler ve sarımsakları da ekleyip karıştırın. Kapağını kapatın. Domatesler suyunu çekene kadar on dakika pişirin. Tuz ve bir çay bardağı kadar su ilave edin. Kapağını kapatıp yedi sekiz dakika daha pişirin. Kıymalı patlıcan yemeğinin servisi hazırdır. Afiyet olsun.